Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosunda daha sizlerleyim. Arkadaşlar bugün tabii ki de ekiple birlikte nereye atladık?
Malzemeler bende.
Military. Umarım güzel, eğlenceli bir maç olur. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Sonuna kadar izlersiniz bu arada. Çok mutlu olurum. Lütfen arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Allah'ım kaç defa dedim gelme buraya diye. <laughs> Ay çıldıracağım ya. Hoş geldin bu arada kanka. Aynı yere lootlamak bir şeref seninle. Arkadaşlar lütfen videoları sonuna kadar izleyip destek olun. Like atın, yorum yapın. Çok yakında klanlarımız açılıyor. Bu arada bazı arkadaşlar hani istek atıyor, kabul edemiyorum. Lütfen abi kızmayın. Abonelikten falan çıkanlar var. Oğlum size bir kastım yok benim. Niye çıkıyorsunuz? Sanki ben seni sevmiyorum da oynamıyorum gibi algılamasın. Burada iki seviye yelek var, onu alın. Arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bu arada onu da açıklayayım.
Ya baka girdim, çıkamıyorum yerimden.
Boş ver, çıkar zamanla. Arkadaşlar dediğim gibi. <laughs> Şöyle. Aa bak NZ ekip takımından. Naz, ekip misiniz abi? Bak NZ diye bir kız var orada. NZ bir şey bir şey. Tamam anladım. Ben basıyorum bu arada, gelen var mı? Gelin bekliyorum abi. Ben şu küçük fabrika. Aa adam var. Tamam düştü o. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Adam fabrikaya geldi ama ekibi fabrikaya geldi şu an. Karşıya geçecek, ona dikkat edin. Şurada.
Marked a location. Enemies ahead.
Gördüm.
O 2 yedi benden. O 2 yedi.
Düştü bende.
Haydi ya, canı bir, canı bir. O karşıya geçti. Karşıya geçti o. Aa mermim bitti. Ben şok.
Bella sana geliyorum. Bella.
Dikkat edin.
Ben oradan birini baydım, arkadaşını kurtarıyor.
Yok yok kurtarmıyor. Daha kurtaracak şey yok. Şu bitti mi acaba buradaki?
Hayır hayır, içeride içeride. Var mı Bella?
Burada burada adam burada. Önümde hemen. Hayır hayır hayır.
Tamam tamam tamam.
Başka bir şey yok.
Tamam.
Marked a location.
Tamam hepsi öldü, hepsi öldü. Sıkıntı yok. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çok yakın zamanda klanlarımız kuruluyor. Klana sadece ama sadece abone olanlar, videoyu sonuna kadar izleyip like atıp yorum yapanlar katılabilecek. Bunu siz çok iyi biliyorsunuz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin, abone olun, like atın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ve hani klan kurulacak, klanla birlikte odaları alımı yapacağız ya. O şöyle olacak. Kimse kimsenin ekibine karışmayacak. Çünkü şikayet geliyor. Abi işte bizim ekibe 3 kişiydik, bir kişi geldi. Maçı sattı, onun yüzünden öldük falan gibiler oluyor. Herkes kendi ekibiyle gelecek klana. Klan herkes kendi ekibiyle geleceği gibi herkes de gelen kişilere de abone olması lazım. Ama ekipten 4 kişilik ekipten sadece bir kişi klan üyesi olsa yeter. Arkadaşlar. Klan üyesi olduğu zaman geri kalan 3 kişiyi misafir olarak çağırabilir. Ama her dörtlü squad'da bir klan üyesi olmak zorunda. Ve her oynayan kişi abone olmak zorunda tabii ki de.
E bu nedir ya?
Bir yerde araba olması lazım bu arada. O oyun çok kötü. Abi. Adam mı var? Abi benim oyun dondu da. Ekip olabilir mi?
Benimki de çok kötü. Köprü tutmuş olabilirler.
Evet.
Aa bir dakika. Bir dakika az.
Kastı şu an.
Bir dakika. Bir dakika.
Var.
Bir dakika.
Al kırdım kırdım.
Abi köprüde ekip olabilir ya. Fena ekip olabilir bu arada.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Adamın tek olduğunu
Evet. Önümde önümde önümde. Önümde.
infom var mı? İnfom var mı?
Watch out!
He. Motoru aldı. Spreyleri hazırlayın abi. Spreyleri hazırlayın. <laughs> Adam o değil adam süper satmadı mı abi? Çok güzel satmadı mı? M24 var. O da mı öldü?
Evet.
Tamam abi, harikasınız. O 6x'lerden Naz, o 6x'lerden birini alabilir misiniz Ayşe? İkinizden biri getirin de 8x'le değişebilirim isterseniz.
Dur, ben ikisini de almışım, vereyim.
Tamam, birini alırım, 8x'le değişiriz. O M249 var. Drop almışlar bunlar.
Tamam, vereyim.
Aa çok şey oldu he. Aa, çok şey oldu he.
Aslında var da bana önceden konuşuyor.
O peki bet kim? Kız mı erkek mi?
Ve erkek, kız değil.
Kız mı erkek mi? Abi genelde
O takımda sadece benim kız. Yani başka kız yok.
kızlar yapmıyor mu ya bad? Bad girl falan hani böyle.
Tamam.
Veya bad boy. <laughs> Bad boy da var gerçi ama.
Aynen.
Lan burada araba adam araba. Adam. Dön oraya dön. Dağa çık dağa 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 dağa.
Watch out!
Dağa çık dağa.
Daha mı çıktım?
Marked a location.
Tamam tamam tamam.
Dağa çık. Direkt aynen direkt bak oraya.
Motor geldi, motor geldi. Motor geldi.
Yedim fena ya.
Lan yanlış. Yanlış değil.
Motoru alabilirsiniz.
Sağda sağda.
Motoru alabiliyor musunuz?
Oo. Ağzıma.
Oho yok öyle deme kanka, videodayım. Bir dakika bir dakika geleceğiz bir dakika.
<laughs>
Bir kafa karışsın bir dakika. Ağaca geç. Ağacı coverla. Ağacı coverla.
Ağaçtayım ağaçtayım. Motor geldi bana motor.
Aa bu ne lan? Ağaç tamam.
Biriniz bana geldi.
Ölüyorum. Biriniz bana gelsin, ölüyorum.
Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Sakin ol.
Tamam. Çok iyi. Tamam, sakin ol, sakin ol.
Naz sende. Naz sende.
Tut beni.
Ben adam alacağım, merak etme. Tamam, ekip bitti.
Çok iyi.
Abi tek başına bak. Adam tek, tamam mı? Okey misiniz burada? Adam tek. 4 kişilik arabaya sıkıyor, öldüreceğini sanıyor. Şaka gibi.
O tek bitti mi yoksa şey mi oldu?
Bitti bitti. Bitti. Yani şu motor muhtemelen şu motorluylaydı.
Bayıldı mı?
Motorluyu aldık.
Evet, o motorluydu.
Ama adam az kalsın amacına ulaşıyordu. Görmedin mi? Bak Ayşe'ye biraz şey yaptı, hasarladı. Seni baydı.
Aynen.
Vallahi ulaşıyordu az kalsın.
Kasıyor yalnız bak. Aa, bak geldi, adamlar geldi.
İşaret var mı abi?
Önümde.
Ben göremedim. Şu an burada gözükmüyor. Ağaç var.
Önümde. Yo yo, göremiyorum. Bende de gözükmüyor. İlerideler.
Tamam, geldiğini nasıl anladın? Arabayı mı gördün?
Yok yok, çatışıyorlar burada.
Aa.
Çıkıyorlar. Evet.
Tamamdır. Abi siyah arabayla mı uğraşsak acaba yoksa bence neyse ya. Araba aslında iyi olur da.
Arabayı alıp rushlayalım.
Kastı bir dakika, kastı kastı geliyor bir dakika.
Ay, yukarıdalar.
Bir dakika kastı.
Gelmiyor gelmiyor, burada çatışıyorlar.
Yaklaşacak mıyız ya? Biraz abi çok kastı ya.
Evet evet. Yaklaşalım yaklaşalım yaklaşalım.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burada bir takımdan fazla var arkadaşlar. Çünkü oyun efsane kastı.
Solda var. Sağda var.
Tamam. Info atabilir misin hemen? Arkadayım ben.
Aa, önümde lan.
Birlikte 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 basalım. Birlikte basalım.
Hayır hayır, tam önümde. Bana doğru.
Tamam tamam. Bir düştü.
Yukarıda da var. Onu da indir. Göremiyorum.
Drop'ta birisi var mı?
Drop'ta yok da burada var. Bu tarafta var.
Watch out!
Ben oraya doğru gidiyorum.
Tamam. Bence drop.
Onlar sende de var. Dikkat et.
Abi hayır ya. Can basıyorum. Adam burada.
Bu yukarı git.
Bunu alabiliyor musunuz?
Enemies ahead!
Can basıyorum. Kaldırmaya gitti. Harikasın. Sis var mı? Sis abi arka bize bakacak. Sis var mı? Sol bakıyor.
Arkaya aldım. Arka aldım.
Tamam sis var mı? İki kişi daha var çünkü.
Hayır.
Harikasınız. Tamam abi devam, sıkıntı yok.
Şurayı aldık mı şurayı?
Enemies ahead!
Nereye?
Burada birisi vardı.
Aldık aldık.
Ha tamam, sıkıntı yok.
Aldım aldım.
Son iki kişi. Abi 9 killim var ha, onları da sısalım bari. 11 olsun da. Veya 10 olsun, hiç sıkıntı yok. He tamam, almışsınız. Şu kaskeli o. İyi adamın lootu iyi. Dragon teksin. Şurada bir araba var. Orada olabilirler.
Enemies!
Aa önümde. Gel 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 Nova gel
Watch out!
Infon var mı?
gel gel. Burada burada gel.
Infon var mı? Ah gördüm, tamam.
Şeye girdi mantara. Mantara girdi gel.
Gördüm gördüm gördüm. Ama onlar drop almıştır, ben sana söyleyeyim.
Yok yok almamışlar. Buradan yattık bastı geçti oraya.
Tamam, bombayla yerim ben onları şimdi.
Çabuk gel, bana bakıyor çünkü ibne. Bak. Aa kime sıkıyor?
Tekmiş abi bu.
Tamam çok iyi. Aha tek.
Tamam tekmiş. Devam ki.
Geri.
Son kaldı.
Bunda zaten hiçbir şey yok. Bu neyine güvenerek.
İki seviye kask vardı da aldım galiba kaskını. Aynen kaskı mahvolmuş.
Aa önümde önümde.
Geldim geldim geldim. Ha tamam. Tamam ABN. Güzel. Arkadaşlar bence süper maçtı. Ben çok beğendim.
Vor der Tür stehen rund 1000 Mann.
Siz de beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Bitches gibt kein Kuss auf die Hand.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Nur Fotos plus Autogramm. Ja. Easy, easy, tamam, tamam. Immer rufen die Kunden mich an. Und sie bringen mich um den Verstand. Heute schreit es 100 Gramm. No tamam, tamam. Pop eine Molly. Rock, rock your body. Durch die Stadt im Ferrari mit Kachbass und Barbies zu einer 80er Party.